Çalışan kıza işaret etti. Çöpü boşalttın mı diye. Ben de uçarak gidip çöpü karıştırdım.
Ne çıktı?
Kullanılmış suç aleti.
Prezervatif.
Tek başına kullandığını söyledi bana.
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. İstedim de vermedi otelcinin karısı.
Dün gece rüyamda gördüm.
Beni rüyanda görecek kadar kafana nasıl kazıdın onu merak ediyorum.
Yani beğendik yani, güzel kızsın. Yürümen anlamında söylemiyorum gerçekten ama.
Derya'dan açık açık bir davet bulsa tabii ki koşarak gider, değil mi?
O da doğru.
İçinde bir bebiş var. Seni böyle harcarlar valla.
Harcıyorlar zaten.
Bugüne kadar sadece bir tane sevgilisi oldu ve o da onu aldattı bayağı.
Aldattı mı kız?
Evet. Yani o kadar anlamadı ki kız söyledi.
Manitan var mı?
Var. Buradan da onu ellerinden öpüyorum.
Ellerinden mi öpüyorsun? Buradan da. En fantastik cimrilik anını anlat.
Arkadaşlarımla PlayStation oynamaya gittik. Paraları topladık. Adama vereceğiz. Dediler ki Mustafa sen ver. Tamam dedim verin. Onlar oynarken ben paraları alıp gittim.
Mustafa bu cimrilik değil, bu hırsızlık.
O da mı sensin? Ben her an ekip şubeden arkadaşlar girip dolandırıcılıktan alsınlar diye bekliyorum.
Boynun baya kötü sakatlanmış.
İstanbul'a geldim. Dedim ki ben bir İstanbul Köprüsü'ne gidip yürüyeceğim. Ortaya kadar geldim. Büyük direk yok mu abi? Şöyle vuruyorum o direğe doğru. Vay be, fantezimi gerçekleştirdim diye. Baktım polisler. Silah üzerime doğrulttu. Yumuşatmaya çalışıyorum. Abi dedim var yer misin?
Sevgilin rehberinde nasıl kayıtlı?
Bende R tavşan var yanında, bir tane tavşan emojisi.
Niye? Playboy.
Yok öyle değil ya. Çok sevimli suratını ben tavşana benzetiyorum. Böyle çok sempatik geliyor o yüzden.
Böyle böyle seksi öldürüyorsunuz.
Niye tavşanlar gibi de derler?
Geçmişte ne düşünüyordun, ne oldu?
Ya ben subay olmak istiyordum. Beni şu an askere bile almıyorlar mesela.
Ben abi isimleri tersinden söyleyebiliyorum.
Abdullah'ı tersten söyle.
Haldudba.
Ramazan Efe.
Nazamar Efe.
Gözde.
Edzök.
Çekoslovakya'dasın.
Anasının
Çevirdi kanka.
Abla Yeşilçam karakterlerine benzemiyor mu?
Hayır. Abla diyerek de şansını sıfıra indirdin. Allah'ın kekosu. Abla ne? Hasan Bey desen daha iyi lan ona. Adı neydi?
Tamam.
Nasıl yani? Tamam.
Duru. Nazlı. Sıla.
Müzik grubu gibi değiller mi?
Bir günü sürekli yeni baştan yaşamaya mahkum olsan hangi günü seçersin?
Maaş aldığım günleri tekrar her sabah.
<laughs> Çok iyi değil mi? Bravo.
Ben sınırsız muz istiyorum.
Keşke Allah'tan başka bir şey dileseymişsin.
Ya aşkım, yemin ediyorum seni
Aşkım mı? Bebişim derken bu işlerin buraya gideceğini bilmeliydim.
Lan seni harbi çok seviyorum. Harbi arkandayım sonuna kadar rahat ol.
Yalnız bu konuşma böyle gidiyor ya. Bir hikayesine...
New York'tayız iki arkadaşımla beraber. Bir tane amca geldi yanıma. Topallıyor gibiydi hafif.
Topal amca diye anlatman New York'ta dilenen adamı. Topal amcanın İngilizcesi ne?
Uncle derim, topal uncle.
Kız arkadaşın Dilara mı?
Evet, yani arkadaşız.
Sen hoşlanıyor musun Dilara'dan?
Dilara'dan hoşlanıyorum.